Ne oluyor lan? Araba mı yanıyor? Gene mi olay lan? Olaysız bir günümüz geçmeyecek mi bizim ya? Koçum benim be. Oo güzel ezmiş.
Abi bunun markası ne?
Ducati. Hadi bir düş, hadi bir düş. Yolda bildiğin şişme bot vardı ya. Koç. Hop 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 hop. Dayı ne yapıyorsun sen? Yalnız efsane görünüyorsun ha. <laughs>
Süldürüm kılıcı bu.
Kesiyorum. Tamam bitti. Koçum benim be. <laughs> Hadi geç bakalım. Yes, plakaya bak. <laughs> Güzelmiş. Ama şov bekledik sizden. Ha benim çakarlarım açık. Ondan yapmıyorlar galiba. Unutmuşum lan. Hadi yapın. Öndeki de mam. <laughs> Neyse yollarımız ters. Geçemeyeceğiz galiba oradan ha. Neyse şöyle bir çıkalım da. Oo güzel ezmiş.
Abi bunun markası ne?
Ducati.
Ducati. Kaçlık bu?
Bu iki yüz elli ufak.
Nereden aldın abi?
İtalya. Özel geldi bu.
Ha, plakayı nasıl tak?
Bu ne olmuş? Kaza mı yapmış?
Düşmüş.
Hadi ya.
Ha, bende de N K iki yüz elli var.
Ha.
Ama servisten çıkamıyor. İki haftadır.
Öyle ya. C F motorlar öyle.
Abi vallahi aldığıma pişman oldum. Bunu gördüm. Ducati yazıyor.
Türkiye'de yok bundan fazla.
Evet belli.
Görüşürüz.
Kazası belası.
Eyvallah. Bir kişi daha trolledik. <laughs> Koçum benim be. Adamın teker yaptığı yere bak ya. <laughs> Hadi bir düş, hadi bir düş. Sonunda. Oğlum neredesin ya? Oğlum çok geride kaldım. Bir şey oldu sandım lan.
Ya yok, orada polisler vardı. Sakin sakin.
Oo, duman var orada. Hayırdır inşallah. Ne oluyor lan? Araba mı yanıyor? Yok, diğer şeritten geliyor. Yok lan, buradan geliyor. Ana. Gene mi olay lan? Olaysız bir günümüz geçmeyecek mi bizim ya? Öf. Hararet mi yapmış araba acaba? Olay ne?
Motor inecek.
Acayip duman attı ama. Bak hala gel yakalayalım o arabayı. Doblo'dan geliyor galiba, evet. Hop, kapat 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 kapat. Kaç buradan, kaç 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 kaç. Hocam sat sen bu arabayı, sat. Kaçak benzin mi yakıyorsun, ne yapıyorsun? Boğdun herkesi, boğdun. Vizörü kapattığım halde boğuluyordum. Ya niye yanaşıyorsunuz bu kadar emniyete ya? İlla ayna mı kapattıracaksınız bana? Kapatmak istemiyorum aynalarımı. <laughs> Çok komik geçti. Düz yolda kontra verdim motora. <laughs> Kim o lan? Biri mi bağırdı? Sen mi seslendin?
Yo.
Biri bağırıyor bana, kim bağırıyor anlamadım. Garipten sesler mi duyuyorum yoksa? Aynalarımı kapatmak istemiyorum. Şimdi diyeceksiniz geçme o zaman aralardan, kuytu köşelerden. Ama motor kullanıyorum. Böyle de bir ikilem var işte. Hain arabacılara kalsak diyecekler arabaların gittiği yerden gidin o zaman. Siz de taşıt değil misiniz?
Hı, şuna bak, ufaklık ne güzelmiş lan bu. Alayım mı sana? <laughs> Kalmış orada, kıyamam. Deadpool'um geride kaldı. Lan. Tramvay <laughs> ayağımı ezecek sandım. Psikolojik olarak zıpladım. <laughs> Kornaya basınca. Sen niye kornaya bastın ki? Önünde kimse yok. Allah Allah. Korkuttu beni ya. Dat dat dat. Bu sağlam yüklü. Kaç. <laughs> Lastikler bile çökmüş yarıya kadar. Öf, osuruk koktu buralar. Aha, Deadpool'um gelmiş. Çekilin, Deadpool'um geldi. Oh be, dünya varmış. Aha, Deadpool'u sıkıştırdı kamyon. Lan ben de <laughs> zevk alır oldum ha bu durumdan. Gülüyorum tövbe tövbe ya. Neyse çocuk iyi. İyice psikolojim bozuldu bu çocukla takıla takıla. <laughs> O neydi lan öyle? Son anda gördüm ha. <laughs> Yolda bildiğin şişme bot vardı ya. <laughs>
Yarışalım mı?
Yarışalım. Önce ben başlayayım ama.
Kazanırsam kazandım.
<laughs>
Buradan buraya kadar.
Tamam. Tamamdır. Şehir içinden gidiyoruz bu arada, tünelden değil. Zaten tünel ters bize. Hop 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 hop. Dayı ne yapıyorsun sen? Madem döneceksin sağ şeride gir ya. Az önce pulsarlı eleman çarpıyordu bana. Geliyor musun? Durayım mı ışıkta? Durdum.
<laughs> Aynen aynen. Çok yüksek oğlum bu ya. Sandalyede oturuyormuşum gibi. <laughs> Yalnız efsane görünüyorsun ha. <laughs> Kayıttayım. <laughs> Geç hadi. Aga be. Senin yüzünden kaldık he mi? Telefonla konuşuyor taksici reis. Gene aynı yer bu arada. <laughs> Aynı yer, farklı bir olay. Aynı taksici mi acaba? Yok be, değildir. O kadar da değil herhalde. Neyse, çarparsa arabalar önce sana çarpar sonra bana. Çok fazla çıktık yola. <laughs> Aa, olan gözlüklü tombul reis. Vallahi o. Neyse, ışık yandı. Yandı mı lan? Yanmış. Çabuk geç, çabuk geç. Hala telefonla konuşuyor. Bak bak. Motorcuya çarpıyordu. Gördüm reis, gördüm, sen haklısın. Şeridi ortalamış gidiyor. Neyse.
Yaklaş abi, yaklaş yaklaş yaklaş.
Uzaklaş, uzaklaş. Yeah! Oğlum o neydi lan öyle? Oğlum birazdan polis gelecek.
Dikkat edin lan, sizi kesebilirim. Kaskı takıyor. Kesiyorum. <laughs> Tamam, bitti. Sağ salim vereyim.